Temel artık
Olan mı diyor bana bunu?
iPhone 7 8 8 Plus diyor.
iPhone 7'si olan mı diyor bana bunu?
8 Plus.
Ay 8 pardon, ay 8 olsun ya.
Temel artık telefonları değiştirmenin zamanı geldi hacı.
Oğlum en azından bu 2020 yapım, tamam mı? Note 8 Pro'nun 2020 versiyonu bu.
Tamam.
Senin telefon ne?
Benimki 2017. 2017.
Uçuyor.
2017 ne lan? 2017 ne ya?
Ama seninki de sağlam aslan parçası.
Sen daha reşit değildin o zaman. Sen daha reşit değildin o zaman.
Sen de ilkokula gidiyordun o zaman. Bebe.
<laughs> Kız.
Sen de abi abi geziyordun o zaman peşinde.
Geliyor geliyor.
Mehmet abi, Mehmet abi ne yapıyor?
Kim abi geziyordu lan?
Sen abi abi köyde buna tekne bir vuruyordu, tarlaya şey yolanıyordu.
Kim abi çekiyordu? Hayırdır? Sen ne zaman gördün la beni?
<laughs> Kulağın dibine verdim şamarı.
<laughs> Baba, ne güzel sallayan lan.
Ay,
Şu yalanı konuşuyan ha Mehmet.
oğlum eve indik ya yanlışlıkla. Silah yok. Bilerek mi indirdi? Allah belayı. La bak bak orada biri bütün silahları aldı.
Silah almadım, silah almadım.
Alttan biri geldi. Ben merdiven tutuyorum.
Görüyorum ya. Altı saat.
Anasını satayım, bu şeyler niye bu kadar yüksek ya? Ateş edemiyorum.
E buna nasıl patlamadı bu? Duydum.
Çıktı o adam da çıktı beyler. Mamut da mı çıktı la yoksa?
Tamam hadi gidelim.
Ha tamam. Tamam.
Niye açılmadı ya hala?
İşte geldi.
Bir kişi gelmiş.
Arkandayım, arkandayım.
Tamam. Kim kimi koruyor? Mehmet girmiş ya içeri.
Ben koruyorum da sizi. Siz devam edin.
Lan her şeyi aldılar. Her şeyi ya. Aa, duyduğunuz sesi duydunuz. Oğlum. Bak nasıl çaldım bunu? Bunu nasıl çalabiliyorum?
Değil mi?
Bilmiyorum, biri çaldı bunu.
Yakınımda ses var.
Watch out!
Aynen galiba orada. Arkandayım. Hala bir kişi var. Ha tamam, bitti bitti burası.
Awesome.
Pompalıyı 6x kendi...
<laughs> Yanımda ses, yanımda ses. Şu an bilmiyorum.
O 8 olduk 8.
Sadece sesini aldım.
Watch out!
Buradan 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 ses aldım.
Lan ananı satayım. Adam önüme düştü. Adamı otomatik
Git ya. Allah Allah.
Awesome.
ananı satıyor.
Watch out! Marked a location.
Nerede lan? Ha gördüm.
Ben göremiyorum orayı, işaret et.
Helal. Çek.
Şu, ben buradan motor sesi aldım eminim.
Watch out!
Tek miydi acaba?
Tamam, daha yok.
Biliyorum da bana inanmıyor kimse.
<laughs>
Önünde adam var, önünde adam var.
Lan. Tamam. Aman ya.
Beyler şuradan bir aracın binsin biri, çünkü üçümüz aynı yerde kalmayalım.
Baya baya.
Ananı avradını, Allah'tan gitmemişim derim.
Watch out!
Bakın bana da bir yerden vuruyor.
Geliyorum. Çok az kaldı.
Çık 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 buradan çıkalım ya.
Tamam, karşı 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 karşı.
Kuleden vuruyor sanırım. Sanırım kuleden.
Watch out!
Kaldı, kalıyorum böyle.
Tamam. Tamam.
Nerede kanka?
Helalsin.
Watch out!
Aç.
Marked a location.
Orada bir kişi daha var.
Ben sıkıyorum ben.
Şimdi
Nerede?
Watch out! Marked a location.
gördüm. Şu tarafa doğru gidiyor.
Marked a location.
Canavar kamyon.
Ha, gidiyor mu? Ben durdu sandım.
Yok yok. Bayağı gitti ama. Kaybettik biz onu. Lan, onu nasıl satayım?
Lan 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 ha ya.
O da bizi arıyor mu?
Evet, durdu durdu. Tek kişiymiş lan.
Helalsin.
Aa, önümüzde önümüzde.
Ben arabada atladım yanlışlıkla. Az daha.
<laughs> Cana bak.
Tamam beni alın lan.
Önümüzde McLaren, önümüzde
Marked a location.
<laughs> Gelmeyecek.
McLaren şu tarafa doğru gitti. Tepeye doğru gitti. Önümüzde çatışıyorlar. Ha, bu tepeye doğru gelen araçlar vardı.
Solda solda solda. Ha, burada çatışma var.
Dikkat edelim. Tepeye çıkan araba vardı.
Gördüm gördüm.
Watch out!
Görmemiş orada, orada, orada. Tamam, çektin herhalde.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ya bu çok yavaş gidiyor ya.
556 son şarj.
Sağ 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 arka.
Marked a location.
Şurada, şurada. Direkt kafalayalım mı şurayı?
Önümüzdeki nerede oğlum?
Tam orada araba. Tam işaretinde.
Kafa lan. Da ben hiç kimseyi görmedim. Kanka. Tamam.
Fişek attı adam.
Çok dibinde gezme. Dibinde.
Gezin. Ha birazcık vurma mesafesi olsun.
Lootlayalım la şunu.
Ağaçtan hiçbir şey görünmüyor.
Gidin gidin gidin. Ben indim. Gidin gidin gidin. Gidin kanki. Yanlış gitmeyin.
Üstüne kalıp öldünüz mü siz? Geçmez.
<laughs> Ya nasıl geçsin kanka, abartma bana.
Valla. Mehmet böyle olmaz Mehmet.
Evet.
Nerede?
Ben aldım onu, aldım. Ben aldım onu.
Tamam.
Gel hemen gel. Gel la gel.
Kastı bu arada.
Bekle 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 bekle, bir mermi alayım, bekle.
Oğlum soldaki Arap kim ya? Çok fena adam vuruyor.
Devam et.
He.
Ya soldan araba sesi aldım, evet.
Şurada araba önümüzde. Önümüzde araba.
Git bunları takip et. Evet, sağ tarafta gitsene lan.
Tamam al. Sıkıntı yok.
Sağ tarafta.
Dur arkamızda araba geliyor oğlum, durun.
Beyler çok ayrı kaldık. Beyler biz tepeye çıkıyoruz, haberiniz olsun, çok ayrıyız.
Tam geliyoruz, size geliyoruz.
Kanki ne yapıyorsun? Kanki en tepeye
Kal burada, kal burada, kal.
Watch out!
çıksaydık madem.
Watch out! Help! Marked a location.
Evet, senin Allah belanı vermesin. Beni kaldır, beni kaldır.
<laughs> Oğlum niye atladın?
Ben niye senin arabadan indim? Furkan. Furkan.
Efendim.
Dur dur ben geldim geldim.
Sessiz ol Peter.
Geldim ben geldim ben geldim ben geldim.
Furkan.
Ben geldim ben geldim.
Efendim.
Ben geldim.
Of. Siktir et.
Sen
10 kere demediysen ben de bir şey bilmiyorum ya.
Watch out!
kim lan?
Furkan, Furkan, Furkan diyor. Adamın dibindeyim ya.
Umut yiyorlar bu arada.
Yedirme de nereye koyayım farmı? Mahmut'u öyle bir yere koymuşsunuz ki.
Ananı satayım.
Evet, Mahmut'un zaten, Mahmut'a güvenmeyin kanka. Mahmut'un canı bitmiş ki.
Beyler 50 saniye.
Tamam ya, dibinizde alın, sakin olun.
Adam şurada.
Marked a location.
Ay ananı satayım. Şu Arap beni vuruyor habire. Hemen işaretli çekelim.
Yani burada çekemezsin.
Marked a location.
Abi şu tarafta neresi, kime sıkıyorsunuz?
Watch out!
Bir işaret atsana bir.
Marked a location.
Basıldık galiba.
Beyler alan geliyor.
Mermi bitti ya.
İnin, inin aşağı inin, alan geliyor.
Arabayı yanımıza getirdim. Arabayı yanımıza getirdim. Gel.
Çıkalım çıkalım, alan geliyor. Devam et, devam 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 devam.
Ağacın arkasında var bak, ağacın arkasında.
Tamam Furkan. Tamam Furkan. Çıkalım diyorsun. En son sen geliyorsun ha Furkan. Kal burada. Burada kal. Kalamıyorum kalamıyorum. Bin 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 bin.
Koşarak gidelim, tamam, koşarak gidelim.
Git koşarak git ya.
<laughs> Oğlum adam.
Abi niye iniyorsun niye ya?
Arabayı orada bıraktın. Saçma saçma bağırma ya.
Bırakmadım abi, girmedi oradan oraya.